Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalından yeni bir videoyla beraberiz sizlerle. Bugün çok merak edilen konulardan birisi, aslında canlı yayınlarımızdaki sohbetlerden daha çok çıkan bir konuyla iç içe olacağız. Şöyle bir hem sürüş esnasındayken sohbet tadında olmuş olmasını istedim. En çok merak edilen sorulardan birkaçı. Abi işte 1.4 1.5 Clio 4 alınır mı? 600 bin lira param var, 700 bin lira param var, ne araba alabilirim? Bu tarzda sorular geliyordu. Hem sizlere şöyle güzel bir bilgi amaçlı olmuş olur. Azıcık arabadan bahsetmiş oluruz. Daha öncesinde sattığımız bir arabayla böyle bir güzel bir içeriğimiz vardı. Hatta sattığımız bir Mustafa kardeşimiz vardı. Onunla beraber bir içerik paylaşmıştık. Ama şimdiki aracımız 220 bin kilometrede. Arabamız 2012 model arkadaşlar. 1.5 dizel 90 beygir ikon paket. Detaylı bir şekilde bunları aktarırken sizlere paket özelliklerinden de bahsedeceğim. Şimdi Joy paketler arasında dünyalar kadar fark var arkadaşlar bu arabanın. Motor mekanik olarak farklılıkları var. Özellik olarak çok çok farklı özelliklere değineceğiz. Normalde şu ekranda gördüğümüz teyip gelmiyor bunlarda. Arabayı alan arkadaşımız bu teybi taktırmış, öyle söyleyeyim sizlere. Normalde ikon teybi geliyor. Güzel bir Bluetooth'lu işte USB'li bir teyip geliyor. Kullanışlı ama bu biraz daha böyle spor olmuş, güzel olmuş bence. Benim hoşuma gitti, ben beğendim. Yani yakışmışsa biraz daha böyle içine gömmeli olsa daha iyi olabilirdi tabii ki de. Ama bu da yakışmış yani. Şimdi 600 lira 650 bin lira bandında arabalara baktığımız zaman, ya örnek veriyorum, bugün piyasa arabası nedir? İşte Clio'dur, Hyundai i20'dir, Opel Corsa'dır. Ya bir Opel Corsa alırsanız bunun kadar dolu dolu bir araba olmayacak. Ya dolu dolu derken anahtarsız girişiniz, anahtarsız çalıştırmanız, işte start stopunuz, yokuş kalkış desteğiniz, dijital klimanız, yağmur sensörünüz, kararan dikiz aynanız abi baktığın zaman elektrikli aynalarınız, yağmur sensörünüz, far sensörünüz, dolu dolu bir arabaya geçiş yapmış oluyorsunuz. Bu rakamlara yakın, mesela örnek veriyorum Renault Captur'lar da var. 2012, 2013, 14 model. Onlar da ikon paketleri Clio ile birebir aynı. Hiçbir farklılık, hiçbir değişen yok. Yani bu fiyatlar arasında bizler neden Clio'yu tercih ve tavsiye ediyoruz? DCI motor. Şimdi multijet motorlar da var bildiğiniz üzere. İşte Puntolardır. 400-450 liradan başlar, 400'den başlar Puntolar. Ama şöyle söyleyeyim sizlere, bir DCI motorun benim şahsi düşüncem bir multijet'e göre ya Euro 4 ve Euro 5 fark etmeksizin motor ömrü olarak DCI motorun daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum ben arkadaşlar. Sizler de yorumlarınızı belirtebilirsiniz tabii ki de. 220 bin kilometrede ne bir arıza ışığı var ne bir herhangi farklı renkte bir dumanı, işte çalışmasında bir anormalliği, enjektörlerinde hiçbir şey yok. Tabii biraz da bu ikinci el piyasasında arabanın bakımlılığı da önemli. Şimdi bakımsız bir araba dökülür. Bu Clio da olabilir, işte Corsa da olabilir, Punto da olabilir. Ne kadar bakımlı olursa o kadar daha uzun ömürlü olur diye düşünüyorum. Baktığımız zaman da gerçekten arabamızın sahibi de arabasına çok iyi bakmış. Kondisyon olarak çok temiz.
Şöyle performansından da bahsetmek istiyorum sizlere. Şimdi böyle bir Clio aldığınız zaman iki paketle beraber geliyor. Yani Joy ve Icon olarak ayrılalım. Taş paketleri bunların orta paket oluyor. Joy en başı, Icon en full paketi. Alabiliyorsanız her zaman Icon paketi almanızı tavsiye ederim. Çünkü 90 beygir, 90 beygir geliyor. Bunların Joy paketleri 75 beygir arkadaşlar. Herhangi bir şekilde böyle 90 beygir falan yazılanlara kanmayın. Joy paketleri, boş paketleri 90 beygir olarak geliyor. Bilginiz olsun. Şimdi performans konusuna da değinmek istersek arabanın bence 90 beygiri turboyu, bir de yani torklu bir araba. Dizel araçları biliyorsunuz ki turbo ve tork destekli olduğu için atik bir araba. Yakıt olarak çok az yakıyor. Bir depoya aşağı yukarı 809 kilometre yol gidersiniz uzun yolda rahat rahat. Ama tabii şimdi örnek veriyorum yani 3500-4000 devre durmadan da bu arabayı kullanırsanız hangi araba olursa olsun yakıyor arkadaşlar. Yakıyor yani. Bunlardan da değinmeden geçmek istemiyorum. Ama böyle bir serilik falan beklentiniz varsa bence güzel yürüyor araba. Arabanın yürürü falan çok güzel. Yani 600-650 arasında bulunabilir mi? 650'ye bu kilometrelerde bulunur. Ama önden kazalı olur mu olmaz mı bunu bilemem. Bu biraz nasip işi, şans işi. Ya kafadan kazası olmayıp böyle sağında solunda bir iki parça boyalısı şu an 680-700 liraya falan ilanlarda geziyor. Pazarlıkta 650'ye alınabilir diye düşünüyorum. Tabii böyle bir güzel bir teybiniz olmayacak. <laughs> Onu da değinmek istiyorum. Çünkü bunlar hep sonradan eklenti yapılmış. Arabanın üzerinde çok güzel bir 17 jant lastik de var. Bunu arabanın içerisinden çekmeye başladık. Aslında biz Saray'a gidiyoruz burada bir ilçeye. Yani dedik hem içerik olsun. Çok fazla zaman kalmayacağını düşünerekten hareket ettik. Dışarıdan bir görüntü almadık. Zaten Clio'yu biliyorsunuz. Bu seferki videomuzda böyle bir araç içerisinde olmasını istedim. Ya arabanın kondisyonu güzel. Benim hoşuma gitti. Arabada öyle bir trim sesi yok. Herhangi bir şekilde böyle anormal bir şekilde rahatsız edici bir yol sesi de yok. Yani şu an yüzde gidiyorum mesela. Yol tutuşu falan benim çok hoşuma gidiyor Clio'nun. Ya zaten bizde bu Clio'nun bir öncesi veyahut da bir sonrasında Peugeot 308 olmuştu. O C segmenti, evet. Segment farkı vardı ama Clio ile ikisini karşılaştırdığımızdan zaman çok zevkliydi. Tabii onun arkasında da Fiesta almıştık mesela. Ya bu rakamlarda bu özelliklere yakın bir araba almak istiyorsanız bu Ford Fiesta da olabilir. 2012-2013 model 1.4 motor. 2011, 2012'leri, 2010 modelleri 1.4 motor. 1.5 serisi de arkadaşlar Euro 5 serisinden itibaren değil aslında 2012'de Euro 5'e geçiyor biliyorsunuz. Ama bazı serilerinde mesela Fiat grubunda da var o. 2012'nin 6. ayına kadar Euro 4 motor, 6. ayından sonra Euro 5 motora geçiyor. Ona dikkat etmenizi tavsiye ederim. Şu anki kullandığımız Clio. Şimdi bu arabanın trigeri kayıştı. Bugün bu arabaya girdiğiniz zaman, aldığınız zaman biniciyseniz bir triger kayışı değiştirmenizi tavsiye ve öneririm. Neden diye soracaksınız. Çünkü bunların trigerleri zincirli değil. Allah göstermesin bir triger kayışı sıyırır veyahut da koparsa bugün ortalama bir dizel arabanın motorunu 200.000 Türk lirasına yapıyorlar. Tabi böyle bir maliyetli masrafı da sizlerin üstlenmesi Doğru olmayacağını düşünüyorum. Ben olsam bu tarzda bir araba alıyorsam eğer ki, araba alacaksam eğer ki direkt ilk işim aldığım zaman biniciysem bu arabanın triger kayışını değiştirmek olur. Bu araçlarda yine aynı şekilde arka krank keçesinde yağ kaçağı kroniktir. Çok büyük bir kronik problemdir. Bu yağ kaçağını da çözmeniz için maalesef şanzıman aşağı iniyor. Şanzıman aşağı indiği zaman da içerideki baskı balata kavramanın değişmesi gerekiyor. Volantın değişmesi gerekiyor. İster istemez. Manueller için konuşuyorum. Otomatiklerde de aslında şanzıman açıldığı zaman iç aksamın değişmesi gerekiyor. Yani krank keçesinde yağ kaçağını görebilirsiniz. Ama onun haricinde böyle farklı bir yağ kaçağı problem yaratacağını düşünmüyorum. Hani altında falan çok hor kullanılmamışsa, kötü kullanılmamışsa bir yağ kaçağı olacağını düşünmüyorum. Krank keçesine dikkat etmenizi tavsiye ederim. Önerilerimin en başında gelir. Çünkü bunlar da krank keçesi kaçırıyor maalesef. Yani aslında şeyden kaynaklı değil. O kilometrenin ve yılların yorgunluğuyla kaynaklı olan bir şey. Sonuçta orada bir conta tutuyor. O conta da zamanla yıprandığı için ister istemez böyle sağdan soldan kaçaklar yapmaya başlıyor. Bir de bunlarda partikül var. Şimdi partikül olduğu için EGR'yi iptal ediyorlar. Egzoda çok hafif siyah duman görebilirsiniz. Bu normal. Anormal karşılanmaya gerek yok. Eğer ki MAP sensörü de iptal edilmişse, körlenmişse bilin ki bir yazılım da vardır araçta. Ona dikkat etmenizi öneririm. 600 bin 700 bin arasında da alınabilecek araçların kategorilerin içerisinde benim için en başta gelen araç Renault Clio'dur. Bu fiyatlara hem özellik hem kondisyon, kalite olarak baktığımız zaman gerçekten güzel bir araba. Yani bu fiyatlara daha iyisini alabilir miyiz? Bence alamayız. i20 alsak durmadan bir kronik güneş yanığı. Opel Corsa alsak bakımları ağır, parçası ağır, masrafı ağır. Kronik problemleri de buna göre en büyük problemi kronik olan bir güneş yanığı abi. Ben olsam yani bu fiyatlara araba alıyorsam da aldığım arabanın kaportasında güneş yanının olmasını istemem. Kimse istemez. Sizler de istemezsiniz zaten. Ya bu fiyatlarda öncelik olarak ben Clio veriyorum. Bu tarzda çok fazla yayınlarda sohbet muhabbet dahilinde geçen araçları sizler hep böyle paylaşacağım. Yani arabalar örnek vererek, inceleyerek hep beraber test sürüşünü yaparak paylaşacağım. Sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. Siz olsanız 650 bin Türk lirasına böyle güzel bir Clio alır mıydınız? Arabanın rengi falan çok güzel. Kondisyonu da güzel. Ben kondisyonu da çok beğendim. Allah kaza bela vermesin. Güle güle kullansınlar diyorum. Sizler de arkadaşlar yorumlarınızı belirtirseniz bu konu hakkında sevinirim. Ve ayrıca kanalımızda bu tarzda içeriklerin gelmesini istiyorsanız yorum olarak belirtebilirsiniz. Yorumlarınızı <clears throat> merakla bekliyor olacağım. Yani sizler de bu şekilde bizlere abi şu aracı da çekebilirsin, merak ettiğimiz bir araba derseniz çok sevinirim. Bizler zaten her hafta içerik üretmeye, her hafta farklı araçlarla sizlerin karşısına geçmeye devam edeceğiz her zamanki gibi. Ama sizlerin yorumunda dediğim gibi bu konuda merak ediyorum ve videomuzu beğenmeyi, ayrıca hype puanlarınızı vermeyi unutmayın. Clio'muzun durumu benim çok hoşuma gitti. Arabada gerçekten aşağı yukarı bir 10 dakikadır yolda geliyoruz. Yani 10 kilometre yol geldik belki ama bozuk yollardan da geçtik. Ne böyle bir yol sesi, ne bir işte anormal bir çalışma, işte amortisörlerinden takırtı, tukurtu hiçbir şey yok abi. Ya bu fiyatlarda çok mantıklı bir araba diye görüyorum.
Yani Opel Corsa da vardı biliyorsunuz. Fiesta da vardı, i20 de vardı ama Clio'nun tadı bir başka. Peugeot 308 ve Clio'nun tadı çok ayrı bende. Yani vazgeçilmez araçlardan birkaçı diyebilirim. Sizler de kendi araçlarınızdan bahsedebilirsiniz. Clio alıp da böyle kronik problem yaşayan varsa yorum olarak belirtirse sevinirim. En azından bizler de öğrenmiş oluruz. Dikkat etmemiz gereken konuları hep beraber incelemiş oluruz. Merakla bekliyorum yorumlarınızı. Yeni bir videodan tekrarla görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.